Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda görüntüdeki şekli çalışacağız. Şekli çalışırken de chamfer komutunu tekrar bir hatırlamış olacağız. Hemen ayarlarımızı gözden geçirerek şekle başlayalım. Polarımız her zaman olduğu gibi açık. Kapalı konumu şöyleydi. Üzerine tıkladığımız vakit veya F10 tuşuna bastığımız zaman arkadaşlar açık konuma gelir. Eski versiyonlarda böyle renkli değil, polar yazıyor ve üzerine tıklayınca iki tane çizgi çıkıyor. Yani bariz bir şekilde seçiliyor aktif olduğu. Aklınızda olsun. Biraz daha ileride OSNAP'imiz var. OSNAP'in üzerine gelip sağ tıklayalım ve olmazsa olmaz 4 tane OSNAP'imiz var arkadaşlar. Endpoint, Midpoint, Center ve Intersection. Bunu her zaman hatırlatıyoruz. Bunlar mutlaka aktif olması lazım. Yani otomatik seçilir vaziyette tıklanmış olmaları lazım. Şöyle bakıyoruz. Tamam. OK deyip çıkalım buradan. Şekle bakalım. 114'e 82 bir kabaca dikdörtgen arkadaşlar bu. Hemen line komutuna girip şöyle rastgele bir yerden 114 Enter. Ondan sonra dik konuma getiriyoruz. Vektörümüzü gördükten sonra 82 Enter diyoruz. Ondan sonra 180 derece konumuna getirip 114 ve ondan sonra endpoint ile kapatabiliriz. Evet. Şimdi arkadaşlar buradaki yarım daireyi ve şu köşedeki 4 tane çemberi çizmek için track özelliğini kullanalım. Onu da bir daha önceki videolarda öğrenmiştik ama hatırlamış olalım. Evet, şimdi bu çemberimize bakıyoruz. Köşeye göre x yönünde 13, y'si de 12 gibi düşünelim. Ve çember burada. Şimdi C enter diyoruz. Ondan sonra arkadaşlar merkezi tıklamadan önce TK yani track komutunun seçeneğinin daha doğrusu kısaltması bu. Enter diyoruz. Şimdi merkez burasıymış gibi tıklıyoruz ama bakın burada henüz çember başlamadı. Şöyle x yönünde bir veya isterse y yönünde vektör sunuyor bize. X yönünde arkadaşlar 13 olduğuna göre aynı line çizer gibi 13 enter. Bakın buraya geldi. Ondan sonra y yönünde bu sefer 12 enter diyelim. İstesek buradan devam ederiz. Sonsuza kadar 5-10 defa üst üste gidebiliriz ama şu an çemberimizin merkezini bulmuş durumdayız. Tam buradayken Enter'a basarsak merkezimiz tıklanmış olur ve çemberimiz başlar. Yarıçapımız kaç? Bakın fi 10 çarpı 4 diyor. Yani 5 Enter. Bu şekilde çemberimizi çizmiş olduk. Şimdi mi Enter diyelim. Seçelim. Enter.
Ve bu şekilde yukarıya kopyalayalım. Ondan sonra tekrar me deyip bu sefer iki çemberi seçip Enter'a basalım ve bu sefer parçamızın dik eksenini seçip şöyle tıklayalım. Son soruya no diyeceğiz. Yani Enter deyip geçeceğiz. Şu an çemberlerimiz tamam. Yarım daire de yapalım arkadaşlar. Yine C Enter diyelim ve TK Enter deyip track seçeneğini alalım ve şöyle tıklayalım arkadaşlar. Bakın aynı şeyi yaptı bize. Ne kadar içeride çemberimiz? 14. 14 Enter. Nereye geldik? Buraya. Daha gidecek miyiz? Hayır. O zaman Enter basmak yeterli. Yarıçapımız 12. Enter. Ondan sonra arkadaşlar bunu bağlamamız lazım şöyle. Saat 12'den ve saat 6'dan bağlamamız lazım. Kuadrant noktalarından. Line diyelim ve kuadrant OSNAP'imiz otomatik çalışmadığı için arkadaşlar tekrar girip otomatik seçeneğini almamıza gerek yok. Sol elimizle Shift'e basıp sağ tık yapalım ve buradan kuadrantı seçelim. Şöyle. Intersection otomatik çalıştığı için arkadaşlar böyle rahatça bağlayabiliriz. Enter deyip çıkalım. Bir daha line'a girelim. Yine Shift, yine sağ tık. Bu sefer yine kuadrant. Ama nereden? Saat 6 kuadrantından. Şöyle. Evet. Enter dedik. Şimdi TR Enter deyip trim'e girelim ve şuraları temizleyelim. Enter dedik. Bunun karşısı da var. Me Enter diyelim. Şöyle karşıya atalım. Yine trim var. Şöyle temizleyelim. Ondan sonra arkadaşlar bu sefer burada da bir yarım daire var. Kenara uzaklığı 10'muş. Yarıçapı yine 10'muş. Ne yapalım? Yine C Enter. Yine TK Enter deyip şuradan girelim arkadaşlar. Ne kadar? 10 Enter. İstediğimiz noktaya geldik. Enter'a basıyoruz ve yarıçapımızı giriyoruz. Ondan sonra az önce yaptığımız gibi yine line'e girip Shift sağ tıklayıp buradan kuadrantı seçiyoruz ve bağlıyoruz. Enter. Enter deyip tekrar aynı komuta giriyoruz. AutoCAD'de arkadaşlar Enter'a basmak, yani komut satırı boşken Enter'a basmak en son komutu geri çağırmaktır. Bunu hatırlatalım. Evet. Shift sağ tık dedik. Kuadrant ve şöyle bağlayalım. Ondan sonra temizlik trim komutu. Evet. Enter. Ondan sonra mirror var arkadaşlar. Me Enter. Ondan sonra seçiyoruz şöyle karşıda olmayan bu üç objeyi. İki tane line ve yarım daire. Enter.
Bakın buradan arkadaşlar merkezden merkeze parçayı nasıl simetrik çizeceğimiz için bu şekilde merkezlerden de faydalanabiliriz. Evet. TR Enter dedik ve burayı temizledik. Şimdi sıra geldi köşelerini pah kırmaya. Chamfer arkadaşlar bu komutun ismi. Yani bunu yapan komutun ismi chamfer. CH A diyelim ve Enter'a basalım. Şimdi arkadaşlar aynı fillet komutunda olduğu gibi burada da fillet'e nasıl radius giriyorsak burada da distance girmemiz lazım. Ve şuradan distance'a tıklayalım. İster böyle tıklayın, ister D enter deyin arkadaşlar. Denizli'nin D'sini girip enter'da basabilirsiniz. Aynı şey. Bakın burada default ayarları gösteriyor. Distance 0, distance 2 yine 0. Dolayısıyla şu ayarlarla zaten bize chamfer yapmaz. Distance'ı tıklayalım. First diyor. İlk şey. Biraz sonra onu başka bir köşe çalışırken size iyice izah edeceğim bunu. Birinci mesafemiz, ikinci mesafemiz ikisi de aynı. 10. Enter dedik. Bakın burada second sordu. Yani ikinci kenarın mesafesini sordu. 10. Enter. Şimdi arkadaşlar artık tıklayabiliriz. Evet. Bir daha enter diyelim. Aynı ayarlarla bakın artık ayarlar değişti. Şöyle enter. Bir daha enter deyip evet, tekrar tekrar çağrı komutu ve bu şekilde dört kenarımızı chamfer yapmış olalım. Şimdi arkadaşlar birinci ikinciden kasıt nedir? Şimdi şöyle bir köşemiz olsun. Şöyle 90 derece olması şart değildir ama 90 derece daha anlaşılır olması için yapıyorum. Şimdi CHA diyelim. Enter diyelim. Ondan sonra distance. Bu sefer 15 olsun ilki. İkincisi de şöyle 25 olsun. Bariz hissedecek şekilde. Evet. Şimdi yapalım. Evet. Bakın ilk mesafeyi 15 girmiştik. Çünkü bakın burada arkadaşlar bu mesafeyi 15 olarak girdik. Şöyle lineer yapalım. Kontrol edelim. Evet. Şimdi ise ilk olarak dik çizgi tıklasaydık ne olacaktı? CHA diyelim. Ayarlarımıza dokunmayalım. Evet. Yine lineer yapalım arkadaşlar.
Evet. İlk kenarımızı first distance olarak 15 girdiğimiz için bakın burada ilk olarak tıkladığımızda 15 yaptı. İkinci tıkladığımızda 25 yaptı. Burada ise 15 ayarına dokunmadık. Bu sefer ama ilk burayı tıkladığımız için bu tarafın chamfer'ını 15, diğerini 25 yaptı arkadaşlar. Demek ki neymiş? Chamfer komutunda ilk tıklanan yer first distance oluyormuş. İkinci tıklanan da second distance oluyormuş. Bunu yaparken de bunu hatırlayalım arkadaşlar. Ona göre chamfer'ımızı yapalım. Evet. Bu şekilde chamfer komutunda çalışmış olduk arkadaşlar. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalınız.